Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. بِاسْمِهِ سُبْحَانَهُ. Hem benim gibi yetmiş beş yaşında ve alakasız ve dünyada sevdiği dostlarından yetmişten ancak hayatta beşi kalmış. Hani yetmiş beş yetmişten ancak beşi. Yani Üstad böyle bu şeylere de dikkat ediyor. Yani işin edebi cihetine de. Ve onun vazife-i nuriyesini görecek yetmiş bin nur nüshaları baki kalıp, yani esas bu zaten, hani bu küçük kısa parça niçin burada ricalardan alınmış? Çünkü ben diyor yaşlandım, vefat edeceğim zaten, berzah alemine gideceğim ama e, Risale-i Nur'la alakalı vazifemi görecek yetmiş bin nur nüshaları baki kalıp serbest geziyorlar. Ve bir dile bedel binler diliyle hizmeti imaniyi yapacak kardeşleri, varisleri bulunan bir de zaten talebeler var. Benim gibi bir adama kabir bu hapisten yüz derece daha ziyade hayırlıdır. Hani daha önce okuduğumuz iki üç ders önce hani garip bir münazarayı nefsiyem, işte ölümü neden kabul ediyorsun diyor nefis ve şeytan. Hani kör hissiyat bana hücum etmişti kalbime, ruhuma. Onun bir özeti gibi. Yani diyor ya e, çok esas bir meseledir bu da. Kastamonu lahikasında var, Emirdağ lahikasında var. Yani benimle görüşmek, benden ders almak isteyen adam Risale-i Nur'un hangi risalesini açsa benimle değil Dellal-ı Kur'an olan üstadıyla görüşür, hakaik-i imaniyeden zevkle bir ders alabilir. Yani benim birinci ve en yüksek şahsiyetim olan, değil mi? Kur'an'ın dellalı olan cihetimle görüşür diyor. Demek ki Risale-i Nur, hani üstadın tarzı bu şekilde. Hakikat, kitap. Demek en halis başka bir paragraf. Bu da Kastamonu lahikasından alınmış bir cümle. Paragraf da değil bu cümle. Fakat bu cümlenin üstünde hatırladığım kadarıyla şöyle bir şey var. Yani ahlak öyle bozulmuş ki diyor üstadımız bu zamanda ondan belki yirmiden birine itimat edilmez. Üstünde hemen bu cümle var bu okuyacağımız kısmın. Demek en halis ve en selametli ve en mühim ve en muvaffakiyetli hizmet Risale-i Nur şakirtlerinin daireleri içindeki kutsi hizmettir. En halis. Yani halis zaten yani açıklamak abes zaten. Risale-i Nur'un esası ruhu. Maddi manevi, dünyevi, uhrevi, şahsi, cemaati hiçbir menfaate alet etmeden hizmet etmek en selametli, yani en doğru bu asırda en istikametli, yani e, manevi vartalardan, bid'alardan, dine aykırı olan durumlardan, tahdişi ezhandan, değil mi? En uzak, en selametli, en mühim Doğrudan doğruya imanı tahkikiye, imanın hakikatlarına, Kur'an'ın hakikatlarına hizmet etmek. Çünkü bu zamanda diyor ya, en imanı tahkikinin dersini vermek pek büyük bir fazilettir ve kutsi bir vazifedir. Yani siz kat'i biliniz ki Risale-i Nur ve şakirtlerinin meşgul oldukları vazife, ruhi zemindeki, yani yeryüzündeki bütün muazzam mesailden daha büyüktür. Çünkü doğrudan doğruya saadet ebediyeye, hayat-ı bakiyeye bakan bir mesele. Ve en muvaffakiyetli hizmet, muvaffakiyet, hani onu da hatırlarsak bunların hepsininle ilgili yerleri çok okuduk. Hani bin tane tah- tahribatçı var, Risale-i Nur ona mukabil bir. Yine de diyor böyle ağır şerait altında değil mi? Bu kadar Risale-i Nur'un hani mukavemeti, her biri yüze ve bine mukabil hakiki mümin talebeler yetiştirmesi büyük bir muvaffakiyettir o da bu şartlarda. Hizmet, Risale-i Nur şakirtlerinin daireleri içindeki kutsi. Kutsiyeti de nereden geliyor? Hep söylüyoruz, söylemeye de devam edeceğiz. Kur'an'a mensubiyetinden geliyor. Risale-i Nur, hani dışarıdan bazen öyle eleştiriler yapıyorlar ya, işte siz Kur'an'dan çok Risale-i Nur'u haşa e, önemsiyorsunuz gibisinden. Risale-i Nur diyor Üstad Rumuzat-ı Semaniye'de, yani Kur'an'a rağmen değil, Kur'an hesabına olan bir, değil mi? İcazı Kur'an'ı beyan et. Bir hizmettir, bir hakikattır. Kur'an'ın hakikatinin bu asırdaki tezahürüdür. E, Kur'an'ın sönmez ve söndürülmez bir nur olduğunu bütün dünyaya göstermek ve ispat etmek meselesidir. Bu asırda en istikametli imana, İslamiyet'e, şeriatın hakikatına bu tarzda, Risale-i Nur'un tarzında hizmet edileceğini söylüyor Üstad. Kardeşlerim, gaflet ve dünyaperestlikten çıkan dehşetli bir enaniyet hükmediyor. Çünkü gaflet ne demek? Allah'ı unutmak. Mesnevi Nuriye'de de var ya bu meseleyle alakalı, orada der ki gaflet suyuyla tenebbüt eden benlik. Yani o enaniyet nasıl, hani bir çekirdek gibi nasıl büyür? E, gaflet suyuyla büyür. Allah'ı insan ahireti unuttu mu böyle bir de dünya, hani Ramazan Risalesinde de var ya, hususan servet ve iktidarı da varsa diyor. Gaflet dahi yardım etmişse, çok var şimdi günümüzde. E, dünya perestlik var. Yani saadet ebediye bedel şimdi Müslümanlarda değil mi? yirmi yedinci İçtihat bahsinde geçer. Saadet-i dünyeviye medarı nazar. Ama sahabe, tabi'in, tebe-i tabi'ini uzun yıllarda değil mi? Müslümanların hani odak noktası medarı nazar. Yani medar eksen, nazarlarının ekseni neydi? Saadet ebediye. Saadet ebediyeyi kazandıracak vesaili, yani vesileleri elde etmek. Dünya perestlik hiçbir asırda olmadığı kadar, bak hiçbir insanlık tarihinde olmadığı kadar herkeste yani. Bir de hani dünya perestlik şöyle değil. Yani ehli dallet, kafirler, Müslüman, İslamiyet'ten uzak olanlar dünya perest ama maşallah Müslümanlar, ümmet öyle değil. Müslümanlardaki dünya perestlikten bahsediyoruz biz burada zaten.
E, öyle olunca da ne oluyor? Dehşetli bir enaniyet. Dehşetli bir enaniyet bu zamanda hükmediyor. Enaniyet asrı. Onun için ehli hakikat hatta meşru bir tarzda dahi olsa enaniyetten, hotfuruşluktan vazgeçmeleri lazım olduğundan. Bunlarla ilgili çok okumuştuk. Zaten Hücumat Sitte'de de var. Hizmet rehberinin başı zaten bu konuyla alakalıydı. Yani çok meselede karşımıza çıkıyor bu. Yani enaniyetten vazgeçmek, enaniyetten tecerrüt etmek, hotfuruşluktan vazgeçmek, haklı dahi olsa diyor yani. Şey meşru bir tarzda dahi olsa lazım olduğundan Risale-i Nur'un hakiki şakirtleri buz parçası olan enaniyetlerini şahs-ı manevide İhlas Risalesi'nde geçtiği üzere ve havz-ı müşterekte ettiklerinden, Denizli mektuplarından İnşallah bu fırtınada sarsılmayacaklar. Şimdi bu cümleden şöyle bir netice çıkarabilir miyiz? Bakalım. Risale-i Nur'un hakiki şakirtleri, buz parçası olan enaniyetlerini şahs-ı manevide ve havz-ı müşterekte erittiklerinden. Hani mefhumu muvafıkıyla, yani Risale-i Nur'un hakiki şakirtleri kimdir? Hakiki şakirtler. Risale-i Nur'un şakirtleri çok. Ama hakiki şakirtleri kim? Enaniyetlerini eritenler, şahs-ı manevide ve havz-ı müşterekte eritenler olarak anlıyorum. Çünkü enaniyet eridiğinde zaten ihlas. İhlas kazanılmış oluyor. İhlasla enaniyet beraber, yani beraber olamaz zaten yani. Biri nur, biri zulmet. İhlası kazanmak zaten meselenin ruhunu, esasını teşkil ediyor. Risale-i Nur'a sadakati de varsa, okuyorsa, Risale-i Nur'dan istifade ediyorsa, hizmette de yani cüzi de olsa bir alakası varsa işte hakiki şakirt o. Ben öyle anlıyorum yani. Onlar. Ee, Risale-i Nur'un çünkü en büyük tehlike, bakın üstadın cümlesi bu. Bu asırda en büyük tehlike benlikten, enaniyetten geliyor. Bizim hizmetimizle alakalı da gerek ihlasın kırılması, gerek başka manalar, muhtaçlara Risale-i Nur ulaşmasıyla ilgili en büyük perde Risale-i Nur'dan istifade, feyz alma gibi noktalarda bence en büyük perde enaniyet olarak düşünüyorum. Ee, işte bu fırtına bak, Denizli hapishanesi bir fırtına. Bir de yani şeyler değil mi, koğuşlarda böyle görevli insanlar da var. Enaniyetini eritenler diyor üstad, bu fırtınada sarsılmaz. Evet, münafıkların ehemmiyetli ve tecrübeli bir planı, böyle her biri birer zabit, birer hakim hükmünde ki eşhası, değil mi yani işte Risale-i Nur'un bütün rükünleri orada. Hulusi abi hariç e, hiç hapis yatmayanlar kim? Benim bildiğim üç, üç hapse de girmeyen. Hulusi abi, e, Sıddık Süleyman abi enteresan bir şekilde bir demek ki hususi bir ya üstattan dua almış ya bir inayet. Sıddık Süleyman abi ve Hulusi abi hiçbir hapse girmemiş. Oysa yani en önde olan insanlar mektuplarda, külliyatta her yerde isimleri geçmesine rağmen onun dışında E, rükünler hep Denizli hapsinde, hepsini toplamışlar. İşte Kastamonu'dan, e, Isparta'dan, Denizli'den nerede varsa toplamışlar. Yani tabiri caizse her biri birer zabit gibi, yani bir hani subay gibi, yani yönetici gibi Risale-i Nur, yani müdebbir manasında Risale-i Nur dairesinde birer hakim hükmündeki eşhası. Ama Denizli hapishanesinde sadece onlar yok. Gönenli Mehmet Efendi var mesela. İşte Şefik var, o da bir alim. Onlar da var. Ee, müşterek bir meselede böyle kaçınmak ve birbirini tenkit etmek asabiyetini veren sıkıntılı yerlerde toplattırır, boğuşturur. Manevi kuvvetlerini dağıtır. Sonra kuvvetini kaybedenleri kolayca tokatlar, vurur. Birbirine düşürmek tarzında. Mesela bakın şöyle bir mesele var. Şöyle bir mesele var. Bununla alakalı bir şey anlatayım. Ee, on üçüncü Şua'da uzun bir mektup var. Aslında bundan bahsediyor. Şimdi tabii bir an önce tahliye olmak istiyorlar. Kimler? Özellikle de bu hani Nur Dairesi'nin dışında olup oraya aynı sebeplerle hani irtica, işte dini işte falan alet etmek, Gönenli Mehmet Efendi ve onun gibi olanlar bir an önce çıkmak istiyorlar. Tahliye olmak istiyorlar. Alışkın değiller böyle bir tarzı hayata. Ama Üstad da hani böyle Risale-i Nur'un ehemmiyetini, kıymetini, kutsiyetini şey yapmak için e, Ankara'ya bir şey yazıyor. E, yani böyle bir şey gönderecek. Onun gitmesi, gelmesi vesaire o zamanın şartlarında e, mahkeme ertelenecek. Yani mahkeme diyelim nasıl oluyor? Diyelim yirmi gün sonra mahkeme var. Tahliye ümidi var orada. Ama Üstad eğer Ankara'ya bir şey gönderse, e, diyelim bir yazı, böyle bir Risale-i Nur işte ne yaptığı, yani müdafaa Risale-i Nur'un kutsiyetiyle, o yirmi gün sonraki mahkeme dört ay beş ay sonraya olacak. Dolayısıyla dört beş ay daha hapishanede kalmak gibi bir durum var. Yani diyor ya, ben tahliyemiz uzamamak için bir şey yazmayı düşünmüyordum fakat işte o mesele. Mesela orada koğuşta bir tartışma oluyor. İşte İbrahim Fakazlı abi, o tabi genç çocuk o zaman yani. Gönenli Mehmet Efendi vesaire bir an önce çıkmak istiyorlar. Yani o, o yazının yazılmasını istemiyorlar. Gönenli Mehmet Efendi, şey İbrahim Fakazlı abi de yani Gönenli Mehmet Efendi tabii ki yazılacak edilecek, biz kalırız burada vesaire falan. İşte hani yazması lazım üstadımızın gibi Nur talebeleri de o kanaatte. Bakın yani hapiste kalmaya dört beş ay daha fazladan kalmaya razılar. Bir tokat atıyor şeye Gönenli Mehmet Efendi'ye, e, Mehmet Efendi İbrahim Fakazlı abiye, zaten genç yaşta, yani on yedi, on altı, on yedi yaşlarında. Ya böyle şeyler olmuş yani orada. Biraz burada ondan bahsediyor. Yani sizi diyor böyle e, müşterek bir meselede e, böyle kaçınmak ve birbirini tenkit etmek asabiyetini veren sıkıntılı yerlerde toplattırır, boğuşturur. Manevi kuvvetlerini dağıtır.
Sonra kuvvetini kaybedenleri kolayca tokatlar vurur. Risale-i Nur şakirtleri hıllet, İhlas Risalesi'nde var. Hakiki dostluk, samimi dostluk, karşılıksız ve uhuvvet ve fenafil ihvan mesleğinde. Fenafil ihvan deyince de kim akla geliyor? İlk akla gelen Hafız Ali abi. Zaten Denizli şehitlerinden. Ama fenafil ihvan Risale-i Nur mesleğinde bir düstur. Yani artık yani adını bile unutsak ama bu var. Gerçekten de böyle olmalı. Hakiki şakirtlerin mabeyninde böyle var. Bir Risale-i Nur dairesindeki bir nur talebesinde fenafil ihvandan ne kadar uzaklaşırsa o kadar rekabet ve kıskançlık oluyor. Ben ondan daha iyiyim, neden benim yanıma gelmiyordu, ona gidiyor. Onun şu kadar talebesi var, o cemaat oraya gitti, bana gelmedi. Bakın bunlar Risale-i Nur'la alakalı meseleler değil bunlar. Risale-i Nur talebesi böyle olmaz. Risale-i Nur talebesinde fenafil ihvan düsturu olur. Hani Risale-i Nur'a, hatta İslamiyet'e kim hizmet ederse etsin, hani hak dairesinde bid'alara alet olmadan, yanlış neticeleri hani meydana getirmeye vesile olmadan ne olur? Ondan memnun olur. Çünkü benim davam, benim hizmetim. Benden daha güzel ders yapıyor elhamdülillah. Benden daha çok hizmet ediyor elhamdülillah. Benden daha iyi Risale-i Nur anlıyor. Yüz bin kişi olsun elhamdülillah. İşte bunlar, bu his diyor ya üstadımız. Hatırladık mı o şeyi? Hani e, Barla Lahikası da anlatıyor bunu üstadımız. Hafız Ali abi, şimdi geçen dersimizde söyledik ya, Nur Fabrikası İs- İslamköy. E, Hafız Hüsrev abi Isparta Gül Fabrikası. Hüsrev abi de biraz böyle hani nasıl söyleyelim? Şimdi yani incitmeden, yani böyle biraz hani e, herkesin ona tabi olmasını, böyle hani öyle bir fıtratı var. Yani kuvvetli bir e, kişiliği var tabiri caizse. Bir sıkıntı oluyor yani. Hatta Hafız Ali abi, bakın Hafız Ali abi topluyor yazı takımlarını vesaire, işte böyle bir ikilik gibi bir mana oluyor. Kastamonu Lahikası'nda bu, bununla alakalı e, mektuplar var aslında. Dikkatle okursanız görürsünüz onları iki yüzlü sayfalardan sonra. Hafız Ali abi alıyor böyle şeyleri, bütün her şeyi böyle gidiyor. Diyor ki tamam e, Isparta'ya biz sana tabiiz diyor yani hani. Yeter ki ikilik olmasın, ihtilaf olmasın. Tamam sen şey yap yani, sen bizi idare et, sen bizi yönet tarzında. Oysa Hafız Ali abi ondan her noktadan daha iyi. Yazısı da daha iyi. İşte Üstad bunu şu veçesini aktarıyor ya bize Barla Lahikası'nda. Hafız Ali abiye diyor ki Hüsrev'in yazısı senden güzel. Aslında değil. Ben Hafız Ali abinin yazısını da gördüm. İnci gibi. Çok güzel.
Ee, ne oluyor? Hafız Ali abi memnun oluyor. Kalbine baktım diyor Üstad. Hani böyle bizim yaptığımız gibi böyle yani zahiren ya elhamdülillah bizim kardeşimizdir falan değil. Tam kalben. Ne diyor Üstad? Bu his çok hizmet edecek. Hizmet eden o işte. Bizim koşturmamız şu bu falan değil. İşte edebiyat satmamız değil. Kürsülere geçip hani evet olmasın demiyorum. Ama işte ihlas ve fenafil ihvan olduğu zaman ona Allah inkişaf veriyor yani. O rahmete o mazhar oluyor. O yüzden de nur talebesinde hani rekabet nasıl olabilir yani? Bunu Risale-i Nur talebeliği bunu asla kaldırmaz böyle bir şey. Kıskançlık, rekabet, haset asla ve asla olamaz. Çünkü mesleğimiz nedir? Bakın, hillet ve uhuvvet ve fenafil ihvan mesleğinde gittiklerinden inşallah bu tecrübeli ve münafıkane planı da akim bırakacaklar. Sadece hani mektubun geneline dönersek hapse atmakla bırakmıyorlar ki. Nasıl dağıtırız bunları? Değil mi? Bu talebeleri nasıl dağıtırız? Nasıl korkuturuz? Nasıl birbirine düşürürüz? Onu, her türlü plan, bakın münafıkane planı da yapmışlar. Ama tabii ki üstadımızın tedbirleri, bazı şeyleri hani manen haber alması, değil mi? Hele on dördüncü şuada ne kadar tedbir mektupları var. Şöyle yapın, böyle edin. Ne oluyor? Bütün bu tuzaklarını akim bıraktı. Elhamdülillah. Denizli hapsinde de, Eskişehir hapsinde de, Afyon hapsinde de geçen dersimizde söylediğimiz gibi yani tek tük, yani kopanlar, vazgeçenler, çekinenler tek tük olmuş. Yani çok büyük, yani yüzde doksan sekiz doksan dokuz oranında e, o Isparta kahramanları işte bakın. Hani diyor ya Üstad, nesli ati sizi alkışlayacaklar. Bak biz her bu konuları okuduğumuzda onları alkışlıyoruz. Çünkü onların o hani kahramanlıkları, cesaretleri, fedakarlıkları, sadakatları ve işte Hafız Ali abi gibi, işte Tahir abi gibi ona benzer daha bilmediğimiz ne gizli kahramanlar var. Yani uhuvvette, tesanütte, fenafil ihvanda numune imtisal olmaları bakın işte bizim bugün burada her yerde neyse işte Türkiye'nin, dünyanın her yerinde Risale-i Nur'la tanışmamızın, değil mi, bu dersleri okuyabilmemizin e, hani sebepler noktasında vesileleri, çekirdekleri, o çekirdekler inkişaf etmiş. Ama işte mesele ihlas, uhuvvet, tesanüt, fenafil ihvan. Esas kuvvetler, hani manevi kuvvetler burada. Bakın şimdi diğer mektubu okuyayım diye niyetlenmiştim ama e, bir sayfadan fazla. Onu artık bir sonraki dersimize bırakalım inşallah. Barla Lahikası'nda üstadımız bir cümle zikreder. Çok önemli görüyorum ben o cümleyi. Diyor ki bu zamanda gaflet ve dalalete karşı pek çok manevi kuvvete muhtacız. Bu zamanda gaflet ve dalalete karşı pek çok manevi kuvvete muhtacız.
Manevi kuvvet. Bütün kuvvetinizi ihlasta ve hakta. Manevi kuvvet ihlastadır, haktadır, hakikattadır, Risale-i Nur'un hakikatındadır, takvadadır, fena fil ihvandadır. İşte garazsız, karşılıksız, hak ve hakikat ve Risale, e, rıza ilahi için Risale-i Nur'a hizmet etmektedir. Buna benzer manalar. Bunlara ihtiyaç var esas yani. Ama biz biraz bunu hani zaman içinde tabii bu kuvveti biraz daha böyle biraz yanlış anlamışız gibi böyle olmasın demiyorum ama yani böyle daha çok para toplama, daha çok bina yapma, daha çok öyle bir şey değil bu. Üstadımızın ne parası vardı ne binası vardı. O zamandaki talebeler aç yaşıyorlardı ama cihan pesendane hidemat-ı nuriye diyor üstad. Yani cihana mal olacak bir hizmet yapmışlar. Bizim bin kat daha şu anda ne bin kat, on bin kat daha fazla onlardan çok imkanımız var, binamız var, paramız var. Ama neticelere yani ben yorum yapmıyorum yani. Meyvelere, neticelere baktığımızda yani onlar kadar istihsal edemiyoruz. Manevi hasılat yok. İşte buraları biraz bakmak lazım ama nasıl bakacağız? Herkes önce kendine bakacak. Başkalarına değil yani. Biz kendimize bakacağız yani. Kendimizi düzeltmeye gayret edeceğiz bu noktadan. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru da'vahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.